Günaydın efendim. Keyifli bir pazarda, kar yağışının ardından doğan güzel güneşte, güneşli bir pazarda yine as TV izleyenleriyle as TV stüdyolarında birlikteyiz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim stüdyolarımıza. Stüdyo konuğum İsmet Parpudar. Hoş geldiniz İsmet Bey.
Hoş bulduk.
Kendisiyle bugün hayat üzerine konuşuyor olacağız. Hayattaki bir takım alışkanlıklar ve alışkanlıkların bırakılması ve terk edilmesi üzerine İsmet Bey'in çok engin tecrübeleri var. Tecrübelerinden yararlanacağız. Biraz şiire dokunacağız. Şiirin ruhumuzdaki yerini konuşuyor olacağız. İsmet Bey'in sesinden enfes şiirleri, enfes tadı olan o güzel okumasıyla, o sesiyle ruhumuza dokunan enfes şiirleri dinliyor olacağız. Biraz şarap diyeceğiz, üzerine biraz balıkçılık diyeceğiz. İsmet Bey'le dolu dolu hayat üzerine bir sohbet edeceğiz ve pazarınıza biraz renk katmaya çalışacağız. Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
İzleyenlerimize biraz tanıtabilir miyiz size?
1938 yılında Edirne'nin Uzunköprü kazasında dünyaya geldim. Çiftçi bir ailedenim. 2000 dönümden daha fazla topraklarımız, arazilerimiz vardı. 20 yaşıma kadar bir köyle kasaba arasında gidip geldim. Ortaokulu bitirdikten sonra 3 yıl Çanakkale'de, Çanakkale Öğretmen Okulu'nda yatılı olarak okudum. 2 yıl da Bursa Eğitim Fakültesi'nde edebiyat bölümünü bitirdim. 6 yıl kadar edebiyat öğretmenliği yaptım. Yedek subaylığım Bursa'ya çıktı. Evliliğim Bursa'da oldu. Tahsilimin büyük kısmını Bursa'da geçirdim. Herhalde dedim Allah'ın sopası yok, Bursa'da kal diyor. Ben de öğretmenlikten, <laughs> tayinimden vazgeçtim ve Bursa'da yerleştim. Uzun yıllar tekstil yaptım.
Öğretmenlik yapmadınız mı? Okul biter 6 yıl kadar.
6 yıl kadar öğretmenlik yaptım. Liselerde edebiyat öğretmenliği yaptım. Divan edebiyatı okuttum.
Oh, çok güzel.
Şimdi 25 yıl kadar bir zamandır Bozcaada'da yaşıyorum.
Peki tekstil ne kadar süre İsmet Bey?
Tekstil 20-25 yıl kadar tekstil yaptım.
25 yıl kadar aslında aktif olarak ticaretin içerisinde bir hayat sürdünüz.
Tabii, tabii. Tabii. Evet.
Kasaba ve şehir arasındaki yaşamdan şehre geçiş, şehirde öğretmenliğe geçiş, öğretmenlik bir devlet memurluğu, devlet okulunda öğretmendiniz değil mi o tarihlerde?
Evet. Evet. Liselerde normal. Tabii, tabii.
Liselerde, normal düz liselerde.
Tabii, tabii.
Onun üzerine ticaret, ticaretten sonra da adaya geçiş.
Evet. Evet.
Sormak istiyorum, hangisi daha seçtiğiniz ya da tercih ettiğinizi devlet memurluğu ve özel sektör arasında?
Şimdi devlet memurluğu olarak memurluk derseniz o kavramın içinde değil de öğretmenlik içimde hep bir ukdedir.
Tamam.
Niye devam etmedim, niye kalmadım, niye kalmadım diye.
Hep unutamadığım, içimde hep kalan bir özlemdi ve bir şeyler olduğu zaman da biz eski öğretmenlerdeniz, ben öğretmenim, ben öğretmen kökenliyim derim hep.
Hı hı.
Şimdi tekstil daha başka bir şeydi, büyük mücadele. Yani kurtlar sofrasının ortasındasınız.
Ne üretmiştiniz?
Ben fantazi kadın kumaşları üretiyorduk Doruk Çarşısı'nda ve ürettiğimizin büyük bir kısmı Güneydoğu'ya satılıyordu.
Hı hı.
Diyarbakır, Şanlıurfa, Kahramanmaraş, Antep oraları. Yılda 2,5 milyon metre kadar kumaş üretiyorduk. Fason veriyorduk. Bizim hani kendi imalatımız yoktu. Onu. Sonra bu 2000 krizleri başlayınca doğudan gelme yavaş yavaş bu işin üstesinden gelemeyeceğimizi anladık ve biz işimizi süzdük, çekildik. Ondan sonra ben işte adaya geçtim ve bundan sonra dedim zamana karşı para için, kazanmak için parmağımı kaldırmam ve 30'lu yaşlarda oraya gitmek varmış. O zaman olsaydı şimdi hayat çok daha değişik olurdu ve de uzun yaşardık. Tarihin babası Herodot Bozcaada için demiş ki, insanları uzun ömürlü olsunlar diye tanrılar Bozcaada'yı yarattı.
Hı hı.
Ben de diyorum ki tanrılar 5 milyar yıl önce İsmet kulumuz gelecek, Bozcaada'yı yaratın demişler. <laughs> Ve ben adada çok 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 güzel bir yaşantım var. Bu yaşantı tabiatla iç içe olmuşluktan kaynaklanıyor.
Yılın sanıyorum 9 ya da 10 ayı adada geçiriyorsunuz değil mi?
Yok, 11 ayı geçiyor. Hani buraya geliyorum bir ay çok özlüyorum. Yani Bursa'yı çok seviyorum. Bursa bana çok şeyler verdi.
Hı hı.
Fakat adadaki yaşam çok değişik. Serbestsiniz, zamana karşı bir yarışınız yok, karışan yok, görüşen yok, doğayla iç içesiniz. O bakımlardan işte geldiğim ayın 29'unda geldim. 4 yıldır 29 Aralık'ta geliyorum. Yılbaşını burada geçirelim diye.
Hı hı.
Ve sıkılmaya başladım <laughs> şeyde.
Ne zaman tekrar geri dönüş?
Ve herhalde Şubat'ın ilk yarısında gitmem lazım. Bağların budanması lazım.
Hı hı.
Onları budamak lazım.
Adada çiftçilik yapıyorsunuz, yetiştiricilik yapıyorsunuz.
Şimdi şöyle, ben yani benim adada bağlarım var dediğim zaman adadanın yerlilerinin bağları olanlar gülerler. Benim az bir şey, 10 dönüm kadar bir bağım var. Ama modern sistemle yeni bağcılık, dünyanın kullandığı modern sistemde bir geçiş yaptık biz.
Hı hı.
Ve bizim bağlarımız çok modern, çok güzel ve çok kaliteli, dünyanın tanıdığı üzümlerden de bir bağ kurduk. Ve küçük de olduğu için bakımını sadece ben yapıyorum. Ne işçi çalışıyor ne bir şey.
Üzüm bağının dışında her türlü meyve ve sebzeyi de yetiştiriyorsunuz. Ben yazın tabii ki çok teşekkür ederim. Misafir ettiniz, ağırladınız.
Parpudar Bağı olarak, zaten Parpudar'ın malikanesi de olarak geçiyor Bozcaada'da. Yolu düşen izleyenlerimize mutlaka tavsiye ederim. İsmet Bey gönlü de çok açık, misafirperverliği de çok ulu ve yüce bir kişi. Kendisiyle çok farklı sebeplerle tanıştık ama orada o ortamı da Bozcaada'yı da yaşama şansımız oldu. Bir bağ evi, birçok etrafında sabah kahvaltı yapmak istediğinizde İsmet Baba'nın elleriyle domatesi, salatalığı bahçeden koparıp masanıza getirdiği, akşam çayınızı içerken şöyle bir güneş batımını izlediğiniz, hatta yine orada belki akşamın ilerleyen saatleri bir şeyleri yudumlarken canınız istedi kalkıp tam salkımıyla yukarıdan üzümü dalından koparıp yiyebildiğiniz, rüzgara karşı uzanarak hamakta uyuyabildiğiniz, muhteşem huzurlu, İsmet Baba'nın tüm enerjisini, duygularını, Semra Hanım çok saygıdeğer bir hanımefendi eşi, sevgilerini, duygularını ve hayata bakışlarını çok güzel yansıtan, mutlaka görmeniz, yaşamanız ve hissetmeniz gereken bir yer. Ben sizin adınıza davet ediyorum <laughs> izleyicilerimizi.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Ben bu kadar yani hislerime kendim bu kadar tercüman olamazdım.
Herkes görsün istiyorum.
Sağ olun. Sağ olun.
Herkes görsün ve yaşasın istiyorum.
Evet, evet.
Oradaki o emekle büyüttüklerinizi, eserlerinizi.
Tabii işte bugün artık ticari amaçlarla aldığımız gıdaların büyük bir çoğunluğu bozuldu. İşte seralarda yetişenler, ilaçlar, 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 bir sürü şeylerle biz orada doğal yetiştiriyoruz.
Hiç ilaç kullanmıyorsunuz değil mi İsmet Bey?
Ben tek bir ilaç kullanıyorum. Onu da burada bu vesileyle hani fırsattır, hobi olarak daha geniş yapanlar, bahçecilik yapanlar için söyleyeyim. Tek bir ilaç kullanıyorum ben, doğal ilaç. Isırgan. Isırgan bizim elimizi acıttığı zaman zannederiz ki dikenleri batıyor. Dikeni değildir, asitidir ısırganın elimizi yakan. O ısırganlar 40-50 santim olduğunda ben onları biçiyorum. 100-150 litrelik bir varilin içine koyuyorum. Ağzına kadar su dolduruyorum ve onu 15-20 gün güneşte bekletiyorum. O ısırganın bütün asiti suya geçiyor ve ben o suyu alıp süzüyorum. Onu ilaç olarak kullanıyorum. Çiçekten sonra. Meyve hani fındık büyüklüğünde, ceviz büyüklüğünde, domates, biber çiçeği döktükten sonra döllemeyi önlemesin diye hem yaprağı çok besliyor doğal olarak yaprak gübresi gibi oluyor, hem de bütün haşeraları öldürüyor.
Aslında şimdi görüyorum birçok markette organik gıda ya da organik ürün satışı var deniliyor ama tabii şuna çok takılıyorum.
Tabii, tabii, tabii.
Siz mutlaka bu konuda bir açılım getireceksiniz.
Acaba?
Acaba gerçekten organik mi?
Evet.
Yani bir şeyin tarladan alınıp da paketlenip gelmesi organik olması anlamına gelmiyor. İzleyenlerimize özellikle bu konuda altını çizmek istiyorum.
Doğru, doğru.
Organik olan ürünler gerçekten kimyasal ilaçlardan uzak, kimyasal ilaç kullanılmadan yetiştirilmiş olan ürünlerdir. Tarladan aldığınız ya da bahçeden masanıza gelen değil, yetiştirilirken kimyasallardan uzak olarak yetiştirilen ürünlerin adı organiktir. Bu sebeple lütfen organik adı altında paketlenmiş ya da organik olarak satılan gıdalara dikkat edin. Ekleyeceğimiz bir şey var mı İsmet Bey? Yanlış ifade ediyor muyum?
Yok yok, çok güzel ifade ettiniz. Ben öyle diyorum. Benim bahçemin kenarından birinin elinde ambalajında ilaç şişesi olsun geçirmem. <laughs> Geç başka taraftan git derim. Yani o kadar hassasım ona göre. Çünkü ben satmak gayesiyle değil. Kendi ailem için şey diyorum. Benim orada 1000 litrelik bir derin dondurucum var. Ben orada barbunya, yeşil biber, domates, bamya, taze fasulye, aklınıza ne gelirse onların hepsini orada donduruyorum ve gelirken eve götürüyorum. Büyük çoğunluğunu biz evde kendi ürünlerimizi yiyoruz.
Peki ticaretten sonra, yani ticarette bu kadar aktif iş yaşamından sonra, Bursa'daki yaşamdan sonra adaya gidip adada tekrar hayata başlamak nasıl bir karardı?
Evet.
Ne oldu da o kararı verdiniz?
Ha, benim esas adaya gidişim, biz burada çok eskileriyiz adanın, Bursa'nın zıpkınla balık avlayanlarındanız ve o yörelere biz balık avlamak için giderdik. Çanakkale'ye giderdik, tekne tutardık. Bozcaada'nın açığında küçük adalar var. O adalarda 3 gün, 5 gün, bir hafta kalırdık ve oralarda balık avlardık. Ve kumanyamız bittiği zaman Bozcaada'ya giderdik kumanya alma. O zaman ben ilk defa Bozcaada'ya orada hayran oldum. Ki bu hani 70'li yılların ortalarıydı, 72, 73 falandı. O zaman içimden ah dedim, ben dedim hani işimden ayrıldığımda kendime bir emeklilik olduğunda ben kesin buraya gelirim dedim. Allah onu kabul etti. <laughs> Ve oraya o yönde gittik. Biz esas balık için gittik, gene adaya balık için gittik. Sonra Çanakkale Öğretmen Okulu'ndan orada 50 yıldır öğretmenlik yapan bir arkadaşım da oradaydı. Onun vasıtasıyla yerler aldık falan. Ondan sonra yerleştik. 25 yıldır ben adadayım. 20 yıldan bu yana da yerleşik düzendeyiz.
25 yıllık ticaretin üzerine 25 yıllık da ada yaşamı.
Evet, evet, evet.
Peki buradaki şehrin konforunu özlemiyor musunuz?
Konfor öyle bir şey ki yani ihtiyaç olduğu zaman konfor oluyor. Öbür türlüsü fazlalık oluyor. Ben şimdi adaya gittiğimiz zaman bizim bey kelimesi kalkmıştır. Sevmiyorum. Burada işte İsmet Bey, kravatlar, şeyler, zat haliniz falan filan. Orada o kadar rahatız ki. Çok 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 değerli dostlarımız var dışarıdan, İstanbul'dan, Ankara'dan, Bursa'dan falan. Ve biz inanır mısınız Lidyalılardan önceki devri yaşıyoruz. Parayı bulamadık daha. Telefon ediyor. Abi diyor o yerinde misin? Evet ben şimdi adadayım. Biz yerleşim biriminin dışında bizim yerimiz biliyorsun. Adadayım, sana da uğrayacağım. Bir şeye ihtiyacım var mı? Ya iyi söyledim işte peynirle ekmek yok, su yok. O alır getirir bırakır. Para yok. Öyle hani para falan oradan çıngar çıkar. O Gelir. Abi ya işte İstanbul'dan, İzmir'den arkadaşlarım var. Bana biraz şarap lazım. Gelir 3 şişe, 5 şişe neyse alır gider. Para yok. Öyle.
Domates isteyen, karpuz <laughs> isteyen, biz de yaz boyu sizin adadan her akşam bir karpuz alarak <laughs> sabah kahvaltılara.
Zaten derler İsmet Parpudar'ın
İsmet amca bize bir <laughs> karpuz verir misin? Gece elimizde karpuzlarla adadan sizinle bağdan çıkıp yine bir ev vardı kaldığımız, çok güzeldi.
15-20 çeşit domates var bende. Türkiye'nin her tarafından gelen domatesleri hep böyle almışımdır, tohumunu ıslah etmişimdir.
Çok lezzetli.
Ben dışarıdan tohum almam. Hep kendi tohumum, fideyi kendim yetiştiririm. Belki 8-10 bin tane fide yetiştiriyorum ve adada dağıtıyoruz bunları. <laughs> Eşim diyor bana, sen diyor şakşak budalasısın diyor. <laughs> Evet. <laughs> Ben yani verdikçe, babam da öyleydi.
<laughs> Estağfurullah.
Eli çok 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 açıktı ve verdikçe rahatlıyor insan. Verdikçe çoğalıyor, sana dönüyor. Evet, o bakımdan.
Ben o güzel şiirlerinizden birini dinlemek istiyorum. Rejiden müziği rica edelim. Size mikrofonu da uzatayım.
Tabii.
Hangisiyle başlamak isteriz? 3 şiir seçtik.
Ben şöyle diyeyim, yenilerin, yeni neslin pek bilmediği, kıyıda köşede kalmış, benim de çok zaman sonra, bundan 15 yıl kadar önce rastladığım Kastamonu'nun Daday kasabasının Çiğdere köyünde tarihi bir telli kavağın hikayesi. Orada 15 yıl kadar önce TRT tarihi bu telli kavakla ilgili bir belgesel hazırlıyormuş. Orada tesadüf ettim, rastladım. Ondan sonra o şiiri aradım ve zor zar buldum. Ve o şiiri çok seviyorum. Yani bir vesile onu okumak isterim.
Lütfen paylaşalım. Teşekkür ederiz.
Telli kavak. Olay Daday'ın Çiğdere köyünde geçiyor. Bir telli kavak vardı Daday'ın Çiğdere köyünde. Usuldan usuldan büyürdü. Yerin karanlığından azad olmuş, aydınlık sular yürürdü ayaklarının ucunda. Kendi halindeydi telli kavak. Geceleri gökyüzüne bakarak Samanyolu'nu düşünürdü yaprak yaprak. Başka şey de dilemezdi. En uzak rüzgarlara kaptırmıştı başını. Ona konmayan kuşa kuş, ona değmeyen rüzgara rüzgar da denmezdi. Gel zaman, git zaman, kızını verecekti Çiğdereli Halil. Cebindeki yetmezdi. Bir gece sabaha Karşı. Ver yansın ettiler baltayı ayak bileklerine, telline. Uyanıverdiği ilk vuruştan, aman dedi telli kavak, kıyman. Sular bulandı ayaklarının ucundan. Yapraklar yalvardı hep bir ağızdan. Vurman, vurman, vurman. Aman zaman dinler miydi Çiğdereli Halil? Kızına verecekti. Heh, cebindeki yetmezdi. Yıkılıverdi telli kavak. Ortasına gecenin boylu boyunca. Oldu mu ya dedi telli kavak, böğründe duran baltaya. Yaşayıp gidiyorduk şunun şurasında. Kim gönderecek şimdi selamını suların saman yoluna yaprak yaprak? Ne olacak şimdi rüzgar? Kuşlar nereye konacak? Oradan oraya atıldı telli kavak. Elden ele satıldı. Boynuna 4 demir takıldı. Çankırı'ya 5 mavzer atımı uzak bir tepenin duldasına çakıldı. Telefon direği oldu. Telli kavak. Vınladı durdu telefon telleri boynunda. Samanyolu'na baktı geceleri. Suları düşündü ayaklarının ucunda. Yapraklarını düşündü. Rüzgarı düşündü avucunda. Gözleri dolu dolu oldu. Bir türkü tutturdu en sonunda. Telefonun tellerine kuşlar mı konar? Herkes sevdi yine cicim böyle mi yapar? Yapıyorlarmış demek.
Yüreğinize, ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
İlk sizden bu şiiri dinlediğimde çok duygulanmıştım. İnsanla doğa arasındaki ilişkiyi düşünmüştüm.
Evet, evet.
Ve bir insanın kendi ihtiyaçları için doğaya ve diğer canlılara ne kadar zarar verdiğini düşünmüştüm.
Evet.
Emek emek yetişen aslında rüzgarlara, kuşlara, toprağa, doğadaki her türlü etrafında olan her ne varsa her bir canlıyla bütünleşen bir kavağa bile bir kızının düğünü için feda edebilen bir babanın öyküsü.
Evet. Zihniyet o, <laughs> tabii.
Evet.
Çok duygulanmıştım ve telgrafın tellerine kuşlar mı konar şarkısı acaba hep bunu mu hissettiriyor demiştim. O parçayı da hep dinlediğimde, bu şiiri dinledikten sonra onu anımsadım.
Evet. Evet.
Biz insanlar bazen dünyadaki tek canlının biz olduğunu düşünüyoruz değil mi İsmet Bey? Bizim dışımızdaki sanki diğer hiçbir değerin bir canı olduğunu ya da yaşayan bir organizma olduğunu kabul etmiyoruz.
Evet. Biz insanız, dünyanın hakimiyiz. Ben insanım, ben şeyim. Kim verdi bize bu hakkı? Solucanın da, kertenkelenin de, kedinin de, çakalın da, arslanın da, kurdun da hepimizin burada yaşama hakkı var ve bu dünya hepimizin eşit. Ve o ekolojik denge, ekolojik denge diyoruz ya, hepsinin, hepsi için vazifesi var. Ama biz bunların farkında değiliz. Sadece kendi egomuzu tatmin için, kendi karnımızı doyurmak için şuursuzca katlediyoruz tabiatı. İşte biz Afrikalı diyoruz, Afrikalı diyoruz ama bir Afrikalı, bir zenci diyor ki bu dünya bize babalarımızdan kalmadı, torunlarımızdan ödünç aldık. Bunu bir Afrikalı söylüyor.
Doğru.
Evet.
Bizler aslında bizlere her organizmanın ne kadar hizmet ettiği gerçeğini de atlıyoruz.
Tabii, tabii.
Bir de sanıyorum fiziksel olarak görünümün verdiği bir aldatmaca da söz konusu. Hep büyük evlerde oturmak istiyoruz. Daha büyük görünen arabalara binmek istiyoruz. Boyu daha uzun olan erkekleri tercih ediyoruz. Saçı uzun kadınları beğeniyoruz. Ya da cüsseli görünen, büyük heyule görünen mobilyalara sahip olmak istiyoruz. Dolayısıyla bir solucanın içerisindeki organizma ve canın da bizim kalbimizle eşdeğer olduğunu hissedemiyoruz. Maddenin belki de fiziksel boyutunun verdiği göz aldanmacısı duygusal aldatmacaya da dönüyor olabilir diye düşünüyorum kimi zaman.
Evet.
Çünkü mantıklı bir açıklama bulamıyorum bu sürece.
Evet. Siz şimdi Mevlana gibi konuştunuz. Şu an ben Mesnevi'yi okuyorum. Yani üçüncü defadır bitirmek üzereyim.
Estağfurullah.
Ve aynı sizin söylediğiniz gibi sadece biz dışa bakıyoruz, dışı görüyoruz. Yani içi görmüyoruz. Ve bir gün bilmiyorum <laughs> ne olur bakalım.
Dünyayı da aynı şekilde bugün geldiğimiz noktada tüketen insan, bugün burada birimiz eğlenirken ve gülerken diğer tarafta acı çeken canlılar ya da bir başka yerde işkence gören insanlar, bir başka yerde olan savaşlar.
Tabii. Tabii. Evet.
Bizim aslında gerçekten insan olmanın değerlerini sıklıkla hatırlamaya ihtiyacımız var.
Maalesef öyle. Evet.
Canlılarla, diğer yaşayan canlılarla birlikte bir arada hareket ettiğimizi hatırlamaya ihtiyacımız var. Bunun için de belki de sizin yaptığınız gibi yaşadığımız bu hayatın içerisinden çıkıp Bir nefes alabilmeye, biraz da kendimize de dışarıdan bakabilmeye ihtiyacımız var. Çok takdir ediyorum. Tabii ki çok radikal bir karar. Kendim de televizyonun dışında devam eden bir ticari hayatım var. İnşallah sizin gibi olmayı hedefliyorum.
İnşallah, inşallah.
İnşallah hayallerim içerisinde öyle bir ev, öyle bir yaşam var.
Ben, evet.
Daha her şeyi hissedebileceğim bir yaşam var. Tüm izleyicilerimiz için de, herkes için de dilediğim ve istediğim ve tercih ettiğim, aldıkları her nefesi hissedebilecekleri, aldıkları her nefesi yaşayabilecekleri bir yaşama geçmek. Sizin o sözünüzü çok sevdim. Zamana karşı yarışmadan yaşamak.
Yok. Evet. Mecburiyetin yok zamana karşı. Şimdi orada ben çay demlemesini bilmiyordum. <laughs> Orada ben ahçı oldum. Eşim bir gün işte geldi vapurdan, onu karşıladım. Dedi, ben dedi yoldan geldim, açım dedi, lokantada yok dedim. Ben dedim hani hazırladım bir şeyler. O herhalde peynir, domates falan <laughs> bekledi. Birkaç çeşit yemek. Bakın da İsmetciğim dedi, bunları kim yaptı? Dedim ben yaptım. İnanmıyorum dedi. Ondan sonra bir iki gün daha yapınca o da şaşırdı. Bugün şimdi insan tabiat öğretiyor.
Nasıl bir duyguydu peki o ilk mutfağa girip yemek yapmaya başladığınız an?
Ben ekmek yapıyorum, börek yapıyorum, turşu yapıyorum. Benim misafirlerim tabii tabii tabii.
O kadar. <laughs> Oo.
Ben yaptığım peynirleri mesela orada şeyin işte sirmosu vardır Van'ın o otlu peyniri.
Haha, çok güzeldir, çok lezzetlidir.
Sirmo. Ha, benim o yaptığım peyniri bizim gelen dostlarımız var. Hani burada adını şimdi <laughs> söylemek istemezdim ama söyleyeyim, Ali Kocatepe. Çok iyi dostumdur benim. O adaya gelir şeyler falan. O dedi, ben dedi hani bilirim Van'ın otlu peyniri ama bu dedi ona dedi fark atmış dedi. Keçi sütüyle ve sırf keçi sütüyle yapıyorum onu.
Hı hı.
Otlu peynir rezeneli çok güzel oluyor. Domates reçeli vardır. Adanın spesiyellidir o.
Evet, çok güzel.
Ve iki çeşit domates vardır.
Muhteşem de.
Birisi kırmızı, biri sarı. Kırmızı olan ta Rumlardan kalmadır. Rumlar oraya medeniyetin kökünü getirmişler. O, tabii tabii tabii.
Bozcaada'da medeniyet Rumlarla mı başlamış?
Ve tabii tabii eskiden nüfus oranı çok, yani %80'e 20.
Hı hı. Hı hı.
80 Rum, 20 şey. İşte bu siyasi nedenlerden, Kıbrıs şeylerinden falan filan bir sürü karışıklıkların olmasıyla Rumlar orada 10 aile kadar var. Onlar da asimile olmuş gibi yani.
Anladım.
Şey değil. Ben bir domates yetiştirdim. Sarı bir domates. Belki bilmiyorum onun sarı reçellik yediniz mi?
Onun reçelini yedim.
Ha, onu Türkiye'de benden başka kimse de yok.
Yazın oydu. İlk defa gördüm zaten orada.
Evet ve onu yiyen şaşırıyor.
Çok da şimdi tadı damağımda kaldı İsmet Bey.
Evet, onu yiyen şaşırıyor.
Sohbetimize devam edeceğiz. Kısa bir reklam arası efendim. Reklam arasından sonra tekrar İsmet Bey'le yaşam üzerine, adadaki yaşam üzerine, balık balıkçılık üzerine ve şiirler üzerine konuşuyor olacağız.